Yetkiyi verdim.
Evet kutsal kardeşlerim, dersimize başlamadan önce akit metnini hemen paylaşıyoruz. Akit metni. Ben yersel kod adı isim, Aksoyra'nın arzusu, Aksoy Matu'nun varlık iradesiyle, öz yaratım novası olan çekirdek dünyada 30.05.2024 tarihinde devreye alınan Karyamantas Onya elçiliğini program bütünselliğine bağlı kalarak bu gezegendeki bilişsel sorumluluğumu yerine getirmek üzere bilinç yücelimim için gerekli olan yersel ve göksel tasarruflara öz irademle tabi olacağıma, Axoy Ra bilgelik disiplini, Omega Nova yansıma bütünlüğüne hizmet edeceğime dair aktimi öz iradem ve özümün onayıyla tarih tarihinde yenileyerek veriyorum. Evet kardeşlerim. Evet Hilal Hocam.
Teşekkür ederim. Evet kutsal kardeşlerim, bugünkü konumuz mutlak çekirdek düzeni ve makro bilinç tesisi. Yani tesis çekirdeği, nükleotit Yunkras. Aksoy Matu'nun yüksek müsaadeleriyle Aksoy Matur İlef Ehotte Salifeney. Mikro tesis çekirdeği nedir? Üçlü merkez olucu sistem ya da insan bedeni alt üç çakrasına yerleşmiş üç mikro bilincin yani bilinç kıvılcımının oluşturduğu üçlü birliktelik olarak hatırlanacaktır. Bu üç mikro bilinç bir testis yani üçleme oluşturmuştur ve insan yersel kişiliğinin, cevheri otomasyon kişiliğinin ya da ego ya da nefs olarak söz ettiğimiz yapının oluşması amacıyla beyin üzerine hakimiyet sağlamak için beyni kapsayan, içine alan birer manyetik alan oluşturup yaşanılan, algılanan, duygulanılan, düşünülen, zevklenen herhangi bir olgu karşısında ardından biyolojik beyindeki yani biyokompütürdeki nöronların yani teknobiyo hücrelerin çekirdeklerindeki kayıt üniteleri olan DNA'lardaki kilitlenerek, kodlanarak yüklenmiş alfa, beta, omega titreşimli porların açılımını sağlamaktadır. Mikrobilinçlerin şakralara nasıl yerleştiğini, şakra devinim planlarına nasıl hükmettiğini, aralarında nasıl bir iletişim olduğunu bilmeden, anlamadan makro bilinç tesisini açıklamak nasıl mümkün olabilir ki?
Şakraların yapısallığı ve bilincin o yapıya nasıl hükmedip kadiriyet vurgulayarak deneyimini, görevini, evrimini gerçekleştirdiği hakkında bilgilerimiz henüz eksiktir. Bunun yanında aslında ruhsal terminolojik öğretide nasıl ruh tanımı tam anlamıyla yapılamamışsa ve birçok ruh tanımı varsa, teknolojik terminolojik öğretide de bilinç tanımı bizatihi kendiliğinden farkındalıklı enerji olarak tanımlanmıştır. Bunun dışında bunun olgular karşısında farkındalığının nasıl bir iletişimle sağlandığı, yerleşim koordinatlarına nasıl yerleştiği, bilinç aşılama sisteminin ya da ortak görev vurgulamaların nasıl ve hangi yasalara istinaden gerçekleştiği ile ilgili daha net bir tanım, açıklama yapılmamıştır, yapılamamıştır. Ancak şunun farkındayız ki Ekstervaziyan Zenyon, yani kadim, hadis, saf bilincen yaşam, zamansız, mekansız, formsuz, saf bilincen yaşam, sanki bilinç varlığının kendini düşüncede yaşaması, yaşatması gibidir. İşte burada bu nedenle bilincin biliş yani zodiç hali devrededir. Bu biliş haliyle bizatihi farkındalık sahibidir denilebilir. Nizamiler yani görevliler, görev veziriler görevlerini sağlıklı, pozitif, aktif bir şekilde yaratıya soktuklarında da hak oluşturacaklar ve bu hak edişe istinaden dünyaya daha birçok yeni bilgiler açılacaktır kardeşlerim. Mısır Karenası kişilik modülasyon planları, veziri bilinçlerin çok önemli mevhibelerin bir araya getirildiği planlardır. Her evladi bilinç, Mısır Karenası döneminde muayyen bir uzay zaman diliminde gerekli olan maddi formlu hayat programını uygulamakla yükümlüdür. Mısır Karenası dönemi, ilahi alem elçileri de denilen mutlak bilinç üniteleri ile alakalı çok özel bir evrimleşme dönemidir. Komutanlık, başrahiplik, başrahibelik kodlarıyla gösterilen icraatlar, bu dönemin çok özel olan evrimleşme halini sağlayan faaliyetlerdir. Aynı tanrısal öze ait olan makro ikizlerden biri Karena döneminde komutanlık, diğeri başrahiplik ya da başrahibelik yapmıştır. Bu makro ikizler icraatlarının sonunda Rahman boyutuna alınmışlardır.
Rahman boyutundan çekirdek dünyaya tekrar geri döndürülen makrolardan biri Andromeda Galaksisi Yıldız Kutbu Konseyliğine gerekli olan akidi verdirilip enkarne edilmiş. Diğer makro ise teknolojik donanma aktifliğine iştiraklanarak Rahman tarafından göreve atanmıştır. Makro ikizlerin çekirdek dünyada kullanılan bir formda birleşimiyle bilinç bazlarında çok önemli olan mutlak çekirdek düzeni oluşmaktadır. Mutlak çekirdek düzenini tesislemekle yükümlü olan vezirilerin her biri yerdeki makro varlığın Mısır Karenası döneminde yapıladığı baş rahip baş rahibelik modülasyon planıyla gökteki teknolojik üslerde veya o üslere ait olan ana gemilerde görevli olan makro ikizinin komutanlık modülasyon planıyla birleme yapması ilahi yasaların öngördüğü prensiplere uygun olarak gerçekleştirilmektedir. Yani kutsal kardeşlerim, bizler burada Mısır Karenası dönemindeki makro halimize ulaşmaya çalışacağız öncesinde. Sonrasında da göklerde görev yapan ikizimizle birleme yaparak mutlak çekirdek düzenini tesislemeye çalışacağız. Akmon Kara metoduyla Mısır Karenası döneminde piramitlerin içerisindeki mabetlerdeki ayinlerde belirli özel mantralar kullanılarak bilincin kütlemesi yapılmıştır. Bazı bilinçler bu uzay zaman döneminde Karena bilinç kodlarını belirli olma frekans skalasındaki baremlere göre açmışlar ve daha sonra mutlak çekirdek düzenini teşkil etmişler. Yani bir bakıma iki makro bilinç kilitlenmiştir. Ancak özgür seçim hakkına sahip olan yerdeki makro görevini aksatırsa ya da terk ederse bu kilitlemenin çözülmesi, yani pasifize edilmesi söz konusudur. Bunun başlangıcı verilen belirli özel mantraları niyet edip çalışarak göksel ikiz bilincimizin buradaki bedenden anın anında tezahürüdür. Bu tezahür biyokompütür, yani beyindeki inisiyatik merkezlerin aktivasyonuyla devreye girmekte ve her nizami, veziri, görevli bilinçte farklı şekilde anlık yaşantılarla, rüyayla, vizyonla, bu gibi olaylarla ortaya çıkmaktadır. Ardından 12 hasletin gerçekleştirilmesi yoğunluğu gibi etkenlere bağlı olarak birleme olgusunun yoğunluğu, yerleşimi, sabitlenmesi, yüceltilmesi sağlanabilmektedir.
Bu ana hasat döneminin birinci evresinde iki aşamalı erginlik kazanma sisteminin icaplarına uygun olarak birinci erginlik kazanma hadisesinin gerçekleştirilmiş olunması gerekmektedir. Yani makro ya da süper makro halimize ulaşabilmemiz için önce makro farkındalığımızı yakalamış olmamız gerekmektedir. Birçoklarının başrahip, başrahibe kodlarının açılımı bu hadiseyi gerçekleştirmiş olduklarına delalet eder. Makro ikizleriyle bütünleşerek mutlak çekirdek düzenlerini tesis edenler de mevcuttur. Oluşturulan bu mutlak çekirdek düzeninde bilinç, keyfiyet, haslet ve değerlerce donatılmış olan ve tanrısallıkla bütünleşebilen deneyimli bir kavram olarak yapılanmaktadır. Hasletlerin ölçümleri yapılmıştır, halen de yapılmaktadır. İlahi yasalara göre hasletlerin mahiyet ve kıstas olarak belirttikleri kriterlere uygun keyfiyet ve değerlerinde aynı kulvarda kayıda alınması esastır. Bakın, bu durum çok önemli canlarım demiş Yüce Bilgemiz. Öz yaratım novamda kendinizi kendinizde makro kıstasta yaratmış olduğunuzun onayını alacaksınız. Yani öz yaratım novasında bu dünyada kendimizi kendimizde makro kıstasta yaratmış olduğumuzun onayını alabiliriz. Bunun için mutlaka mutlak çekirdek düzeninin tesislenmiş olması gerekmektedir. Bu yerdeki makro insanların gökteki makro ikizleriyle birlenmesi demektir. Gökteki makro ikizler de yerdeki makrolara muhtaçtır. Ancak mutlak çekirdek düzeninin yapılanmasından sonra yer ve gökte faaliyetler gösterebilen bu makro ikizler, anaları olan tanrısal özlerine çok duyarlı olarak yol almakta ve tanrısal bütünsellikle kendi varlıklarını öz yaratım novasında yaratmış olmaktadırlar. Mutlak çekirdek düzeninin yapılanmasından sonra makro ikizlerin sadece ana hasattan makro kıstaslarda geçmiş oldukları kabul edilmektedir. Bu iki aşamalı erginlik kazanma sisteminde henüz makro kıstastaki erginliğe ulaşılmış demektir. Böyle bir durum yerdeki makrolar için pek önemli olmayabilir ama gökteki ikiz makrolar için çok büyük bir hadisedir. Onlar bu durumu sahip oldukları makro farkındalık düzeyleriyle yüzyıllardır beklemişlerdir ve beklemektedirler.
Mutlak vücutta beyinsel öze bağlı omurlar nizamını oluşturan tanrı üstü tanrı yani karyantaslar mutlaka 3 tane makroyu bir araya getirip kendi hesabına bir teslis üçgenini oluşturması gerekmektedir. Bu teslis üçgeninin bir köşesinde Rahman, bir köşesinde Rab, diğer köşesinde de Rahim ifadesiyle bilinen makro bilinçler vardır. Çekirdek evrim yasasına göre her bir omur kendi üç hücresini yani makrosunu kullanarak mutlaka önce teslis üçgenini meydana getirmesi ve bunun akabinde her varlığa özel olan muayyen bir gelişim sürecinde bu üçgenin ortasında bir bileşke faktörü oluşturması gerekir ki bu bileşke faktörü teslis çekirdeği yani nükleotit Yunkras olarak bilinmektedir. Bu teslis üçgeninin bileşke faktöründen yerine göre Rahman, yerine göre Rab, yerine göre de Rahim kodundan fonksiyonlar devreye sokulabilmektedir. Burada da kardeşlerim teslis üçgenini görüyoruz. Buradaki ilk örnek doğal gürz dahilinde beyinsel öz idare mekanizması yani üçlü hiyerarşik olgular düzeni çekirdek evrim yasasına göre 3 makronun tayiniyle bir teslis çekirdeği oluşturulmuştur. Bu 3 makro Dabada, Kafisan ve Ceceç makrolarıydı. Dabada Rahim kanadının, Kafisan Rab kanadının, Ceceç de Rahman kanadının makrolarıydı kutsal kardeşlerim. Bu teslis üçgeninin bileşke faktöründen devreye sokulan fonksiyonlarla 78 bin senelik dönemde Ilona, Altona ve İfedya işletim sistemi devreye sokulmuş ve dinsel, felsefik, sanatsal, bilimsel statüde özel aktivasyon planları oluşturularak bu planın buğutlarına yerleşik düzen hasıl etmesi gerekli olan ileri gelenler yerleşik düzen hasıl etmiş. Bunlar da Kerubi, Havari, Aziz ya da İmam isimleriyle anılmışlar. Ve hepsi bu bileşke faktörü üzerinden gerekli olan tasarruflara mazhar kılmışlar, yetiştirilmişlerdir. Öğreti dahilinde mutlak çekirdek düzenini gerçekleştirebilen bazı bilinçlere Rahman'ın nezaretindeki üçüncü makrosu intikal edince ya da ettirilince teslis çekirdeklerini oluşturmuşlardır, oluşturmaktadırlar. Her bir teslis çekirdeğini oluşturana Atlanta bilinç dehalık karakterlerinden biri kendi tanrısal özünün karakteri olarak kendini açıklamıştır.
Atlanta bilinç dehalık karakteri için birkaç örnek verecek olursak kilitleyici, bağlayıcı, anonslayıcı, iletişimci, kutuplayıcı, uhdeleyici, odaklayıcı, şifalayıcı gibi karakterlere sahip olabilir bu tanrısal özler. Atlanta bilinç dehalık karakterlerini devreye sokan her bir khamon, her bir evladi bilinç, gerekli olan kendi öz statüsündeki aktiflik meyanındaki o fonksiyonerliği ona göre vurgulamalıdır, vurgulayacaktır. Yani Atlanta bilinç dehalık karakterlerini ortaya koyan, devreye koyan bir khamon, örneğin iletişimci ise kendi aktiflik meyanında fonksiyonunu bulunduğu grubun içerisinde zaten vurgulayacaktır. Ve bunu da o grup içerisindeki herkes zaten fark edecektir. Ve o kendi istidadına uyumlu olarak bunu zaten yapmış olduğunu da kendinden kendine bilecektir. Her bir karyantasın oluşturması gerekli olan testis üçgeninin bileşke faktörü olarak bilinen testis çekirdekleri, beyinsel özün testis çekirdeğinin varlığına kilitlidir. Emir komuta buradan alınmaktadır. Beyinsel öz bütünsellikten. Bunun sonucu Ra yönetim düzeni işleyişi şöyle olmaktadır. Yüksek talimatlar yani Ehotte Direktifyan kaynağı mutlak varlığın beyinsel öz veçesidir. Süper makro üstü bilinçtir. Yüksek talimatlar mutlağın sonsuzluğu adına ana atomik bütündeki yani doğal gürzdeki beyinsel öz idare mekanizmasına yani üçlü hiyerarşik olgular düzenine verilir. Burası sonsuzluğun Ra yönetim düzeni, Ana Zeni Ra Ünyan Çöbari adına yüksek talimatlara, ilahi emirlere göre hareket eden imparatorluk, komitelik, konseylik gibi yönetim, uygulama, tasarruf kademelerine uyumlandırarak aktarır. Bu yolla testis çekirdeğinden, bileşke faktöründen yerine göre Rahman, yerine göre Rab, yerine göre Rahim olarak yeryüzünde tasarruflarda bulunulur. Bu tasarruflarla yeryüzündeki varlıklar ana hasat dönemine kadar getirilmişlerdir.
İki aşamalı erginlik kazanma sistemine göre aydınlanma makro yani enenaktif veya süper makro yani rakaktif kıymeti olabilmektedir. Tanrı numuneleri, tanrı prototipleri için ana hasatta geçişin rakaktif kıymette olması istenmektedir. Her bir tanrı kendi tanrısallığının, kendi öz bütünselliğinin bilincine kavuşturulabilmektedir. Bilgiyle ve enerjiyle devreye sokulan ana veziri teknolojik tasarruflarla bizzat fiziki beden ve bu fiziki bedenle iç içe bulunan enerjetik beden bu tasarruflarla belirli bir yere getirilmektedir. Bilinç boyut kavramı yani Monyas Kiferya olarak adlandırılan kavram ile kavranılan her bir oluş spontane bir akıştır kendiliğinden. Otomatik olarak devreye girer ve onu bir tek şey engelleyebilir. Düşünce boyut kavramı yani Identiusyas Kiferya. Identiusyas Kiferya'ya dayalı olan düşünsel aksiyon, ego, nefs, yersel kişilik, düşünce fonksiyonuyla bu bağlantıyı koparabilmektedir. Yani Monyas Kiferya, Identiusyas Kiferya sebebiyle kopabilmektedir. Bilgilerin spontane akış halinde devreye sokulduğu özel ifadelere kelam, kilemya denir. Bunun içindir ki bilgeler düşünmezler. Bunlarda kelam gücü yani kilemya cohte gittikçe yükselip sınır marjına ulaşınca bilgelik kavramının en üst mesafesi olan tanrısallık kavramına dayalı bir tarzda spontane akış oluşur. Kelamın hası bulunmaz düşüncenin pası. Değişinin nedeni budur kardeşlerim. İklimsel hava şartlarındaki sapmalar nedeniyle güncel bir olgu olması nedeniyle aşağıda kutsal bilgemiz tarafından daha önce verilen bir ders programından bir paragraflık bir özet alıntı yapılmıştır. Rakup renk R, yani bir gezegenin muayyen koordinatlarında bazal ısısının düşürülmesi veya yükseltilmesi faaliyetlerini tanımlar. Böyle programın devreye alınması tüm volkanik olayları içerir. Dünya jeofizik depreniş ve indifa programına etkir. Her bir koordinata ait olan tesir hakkını alacaktır. Aklınıza gelen jeofizik olaylar buzdağının üst kısmı gibidir. Şimdi burada spontanelikle ilgili ya da Bilinç boyut kavramı ile ilgili bazı mantralardan bahsedeceğiz kardeşlerim. Bunları mantra olarak kullanabileceğimiz gibi aynı zamanda Atlant Donzelerinin de verdiğimiz kavramlar. Anazeni Kiferya yani sonsuzluk kavramı. Anazeni Ramon Orseni, sonsuzluğun Ra bilinç kaynağı. Anazeni Raton Orseni, sonsuzluğun Ra imkan kaynağı. Anazeni Ra İniaksiyan, İniaksan, sonsuzluğun Ra keyfiyetleri. Anazeni Ra Yeçveran, sonsuzluğun Ra hasletleri. Anazeni Ra Auzerman, sonsuzluğun bilgisi. Anazeni Ra Cohde, sonsuzluğun gücü. Ana Zeni Ra Kumas, sonsuzluğun cevheri. Ana Zeni Ra Ünyan Töbari, sonsuzluğun Ra yönetim düzeni. Ana Zeni Yunkras Yerai, sonsuzluğun teslis sırrı. Ana Zeni Zodiç, sonsuzluğun bilişi. Ana Zeni Ja Kumaha, sonsuzluğun yokluk olması. Anazeni Ija Kumaha, sonsuzluğun varlık olması. Atlant Lonze söz ve sözcükler yüksek frekansa sahiptir ve mantra olarak kullanılabilir. Teslis çekirdeğini oluşturabilmek için en son hangi makromuz ile birleme yaparız ya da hangi makrolarımla mutlak çekirdek düzenini oluşturmuş olurum? Böyle bir soru gelmişti daha önceki derslerimizde kardeşim. Ve buna verilen cevap, öncelikle Karena bilincimize uyanmalıyız. Ardından mutlak çekirdek düzeni için ikiz makromuz her neredeyse, yani görevi nerede görevliyse hem o bizimle irtibat kurmak isteyecek hem de biz mantra çalışmalarımızla onunla bağlantı kurmak isteyeceğiz. Rezonansı olmayı başardığımızda birlenme bir şekilde sizde bizde ortaya çıkacaktır. Her varlıkta ortaya çıkışı farklı şekildedir. Ardından aynı işlemleri bu sefer komiteliklerde görevli 3. makromuzda gerçekleştirmek zorundayız. Tabii burada istidat çok önemli. İnci hocamızın buradaki katkıları, değerli kardeşlerim, bazı hatırlatmalar yapmak isterim.
Ana hasatçı fonksiyoner bilinçlerin birlemeleri ana hasat fonksiyonlarının gereğine göre yapıtlanır ve akdinizde de bunlar belirlenmiştir. Bunların açılabilmesi meditatif yoğunluk sağlanarak kendi özünüzle buluşma imkanı yaratmanızla mümkün olur. Yukarıda verilen bilgiyi bizatihi varlığında yaşamış bir varlık olarak üzülerek söylüyorum ki bu bilgiyi hayatınızın merkezine almadığınız takdirde yol almanız zor olacaktır. Her birinizin bu konudaki tutumunu tahmin edemeyeceğiniz kadar yakından bilmekte ve takip etmekteyim. Çok önemsiz gördüğünüz bazı gece yaşantıları ve meditasyon bulguları sizlerin açılımının işareti ve bilgisi olabilir. Ancak bunların paylaşımı bile düzenli olarak yapılmamaktadır. Doğru ve yeterli çalışmayla bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Aranızda bazı arkadaşlarınıza şunu söylüyorum. Daima özünüze sorun. Çünkü cevap vermektedirler. Eğer şunu düşünüyorsanız yanılgı içerisindesiniz. Ben bilgiyi alayım, bilgiyi seviyorum, gerisi zaten gelir. Böyle alınan bilgi hakiki öz bilgi değildir. Çünkü ne deneyimci özlere ne de deneyim uyduları olan sizlere bir katkı sağlamaz, uçar gider. Kalıcı olan bu bilginin deneyimlenerek yaşama geçirilmesidir. Şakra merkezlerinin dinamoları olan skartpolaryalar yani yıldız kutupları devinim hızlarına uygun olarak özleri kendilerine çekerler. Onları devindirenler bizleriz. Bizim gelişimimizdir. Ama yeryüzü yatay planındaki oyalanmalarımız bu çalışmaların niteliğini azaltmaktadır. Oysa gidecek yer sonsuzluktur. Kendinizi buradaki kısıtlılığa mahkum etmeyiniz. Bugünkü KYP programımız bu kadar değerli kardeşlerim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Daha yeni başlamıştık. Çok çabuk
<laughs> Oldukça hızlı ve küçük bir programdı. Tatilden sonra Fazlaca yorulmayalım diye.
Evet. Çok çok zaman
Teşekkürler hocam.
Aman Allah'ım, neler duyuyorum, az geldi filan.
<laughs> Gerçekten hocam özlemişiz. Bayram boyunca ders yapmadık ya.
Aman bir tane daha yapalım hocam, bir tane daha yapalım. Şimdi böyle izlerken tabii siz arka planda ben
Hilal Hocam, kaydı kapatın isterseniz.
Şey.